Hışıltılı çocuklar yaşlarına göre elbette ki farklı şikayetlerle getirilebiliyor bize. Burun tıkanıklığı, meme emerken zor nefes alması şikayetiyle de gelebildiği gibi hırıltı, sesli nefes alma, nefes darlığı veya öksürük şikayetiyle de gelebilir. Daha büyük çocuklarda çoğunlukla öksürük şikayeti daha önde olmakla birlikte yaş küçüldükçe hışıltı ve sesli nefes alma daha çok şikayete sebep oluyor. Çok küçük bebekler meme emerken burunlarından nefes almak zorunda olduklarından dolayı eğer burunda bir tıkanıklık var ise emerken zorlanıyor ve ağızdan nefes almaya başlıyor. Dolayısıyla memeyi bırakma şikayeti de söz konusu çoğu zaman. Kilo almalarında bu azalmaya sebep oluyor. Dolayısıyla anneler beslenme problemiyle de gelebiliyor ve muayene sırasında nefes darlığı veya sesli nefes alması veya hışıltıyı alabiliyoruz. Daha büyük çocuklarda nefes darlığı ve öksürük daha ziyade buna sebep oluyor.